Toplum, aynı coğrafyayı paylaşan, ortak tarihi ve uygarlığı olan, yaşamlarını devam ettirebilmek için işbirliği yapan bireylerin oluşturduğu yapıya verilen addır. Toplumsal yapı insanların toplum içindeki yaşamlarının ürünüdür. Birlikte yaşamaya karar veren insanlar bu yapının getirdiği kuralları da kabul etmiş olur. Toplumsal sistemlerde statüye göre toplumsal roller de değişir. Ebeveynlik, öğretmenlik, vatandaşlık toplumsal rollere örnek verilebilir. Bireylerin ortak amaç çerçevesinde bir araya gelmesi toplumsal grupları oluşturur. Ortak amaçları da toplumsal grupları kalabalıklardan ayırır. İlk çağlardan beri sahip olduğu ekonomik ve fiziki güçler sebebiyle bazı insanlar diğerlerine göre daha üstün kabul edilmiştir. Bu kabul de toplumsal sınıfı oluşturmuştur. Hukuk sistemi, dini inanışlar ve aile toplumsal kurumu oluşturur. Kurumlar toplumun ihtiyaçları çerçevesinde şekillenir, sürekli ve dinamik yapılardır. Bir toplumun kültürü, yüzyılları kapsayan birikimidir. Günümüzde dünyanın küresel köy haline gelmesi farklı toplumlarla etkileşimi arttırdı ve buna bağlı olarak da toplumların kültürleri birbirlerinden etkilendi. Toplumu oluşturan unsurlar arasında etkileşim vardır ve uyum söz konusudur. Ekonomik dalgalanma siyaseti, siyasetteki dalgalanma ekonomi üzerinde etkisini hissettirir. Değişkenlik esastır. Bazen bu değişim hissedilemeyecek kadar yavaş olsa da durağan değildir ve mutlaka zamanla değişim vardır.